Selam, yeni bir videodan hepinize merhaba, ben Bilgehan. Bu videoda şöyle görmüş olduğunuz gibi iki tane birbirinden güzel sandviçlerim var. İçeriğinden birazdan bahsedeceğim. Olmazsa olmaz turşularımız ve şöyle bol tuzlu, yoğun kıvamlı, bolca çırpılmış buz gibi bir de ayranım var. Bunları yiyeceğiz ve bunu içeceğiz. Dilerseniz ufaktan başlayalım videoya. İçindekileri de birazdan söylerim. Açılmadı. Hava yaptı büyük ihtimalle içinde. Direkt kavanozdan içeceğim. Bu da öyle bir bilgilendirme. Şunun içerisinde çeşitli soslar var. Şunda sos yok. İlk önce sossuzdan başlayacağım. Sonra buna geçeceğim. Döküldü. Şöyle bakın efendim içine. Bu şekilde. Nasıl yiyeceğim ben bunu? Burada bir tane. Evet. Bu videoyu bir şeyler yiyip içerek istiyorsanız da şimdiden afiyet olsun. Oh. Tuzu da kıvamı da gayet yerinde.
Gelelim şimdi içindekilere. Bu tarifi bir videoda gördüm. Ondan dolayı merak ettim. Dedim bunu niye yapmıyorum? Şöyle. Sandviç ekmeğinin en alt tabakasında yağ var. Yağ sürüyorlar. Üstüne bir tane sos. Ben acı sos kullandım. Acı sos sürülüyor. Ardından salam, üzerine jambon, üzerine turşu ve onun da üzerine domates konuluyor. Sonrasında da kapatılıp yeniliyordu. Ama şöyle bir olay var. Ben buna birazcık sos koymak istedim. Sarımsaklı mayonez, ranch, bir de acı sos koydum. Bakalım böyle deneyeceğim. Nasıl olacak merak ediyorum. Bu arada bütün malzemeleri BİM'den aldım. Çevrenizde bir BİM varsa rahat bir şekilde yapabilirsiniz gibi. Sponsor falan değil. Ben devam edeyim, çok uzatmayayım. Merak ediyorum bunun da tadının nasıl olduğunu. En altta kaşar vardı, onu söylemeyi unuttum. Daha yeni görünce fark ettim. Salamın altına kaşar koyuyoruz. Öyle de bir bilgi vereyim. Sosun tadı bu arada gayet güzel. Hani sosla da yapılabilir.
Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde aktı gitti. Ben de doydum. Ama belli ki ayranı biraz fazla yapmışım. Daha sonra bir sonraki öğünde telafi ederim onu. Evet, bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki video ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Hadi bay bay.